Bu Türkiye'de suçun önünü açar. Yani parası olan herkes suç işler. AKP iktidarı ekonomiyi mahvettikçe yeni para kaynakları yaratmaya çalışıyor. En son bunu hukukta, adalette devreye soktular. Bu kanun çok yakın bir geçmişte kanunlaştı, devreye girdi. Şimdi bunu anlatacağım size efendim. Korkunç bir hukuksuzluk. Şimdi birisi sizin hakkınızda şikayetçi oluyor. Şöyle bir kağıt geliyor size evinize. Ben bunu UYAP'tan gördüm. Adli para cezası aşağı haddi olarak ödenecek miktar belirleniyor. İşte yargılama gideri belirleniyor. Toplam 3956 TL'yi belli bir süre içerisinde, 10 gün içerisinde öderseniz mahkeme yapılmayacağı, yargılamanın durdurulacağı söyleniyor. Şimdi bu niye yapılıyor? Bu Türkiye'de suç korkunç patladı. Mahkemeleri rahatlatmak için yapılıyor gibi gözükse de aslında videonun başında söylediğim gibi para toplamak için yapılıyor yani bu işlem. Şimdi siz bir olay sonucunda mağdur edildiniz. Size karşı bir suç işlendi ve siz savcılığa gidip şikayetçi oluyorsunuz haklı olarak. Bu mala zarar suçu da olabilir, bu hakaret de olabilir, bu birçok suç olabilir. Savcılık bunu inceliyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin şikayetçi olduğunuz kişiye işte böyle bir kağıt gönderiyor. Diyor ki şu kadar para yatırırsan mahkeme yapılmayacak, mahkeme olmayacak. Peki sizin mağduriyetiniz ne olacak? Yani iki taraflı bakalım olaya. Hem mağdur açısından bakalım hem şüpheli açısından bakalım. Şimdi adaletin terazisi diyoruz değil mi hep? Önce mağdur tarafına bakalım. Mağdur hakkını arayamıyor. Karşı tarafın cezalandırılmasını sağlayamıyor. Peki şimdi bir de şüpheli tarafına bakalım. Yani suç işlediği iddia edilen kişi tarafından bakalım olaya. O kişi de yargılanmadan, bakın yargılanmadan böyle bir para ceza gibi para ödemek zorunda kalıyor. Yani aslında iki taraf da mağdur. Mağdur da mağdur, şikayetçi de mağdur, şüpheli de mağdur oluyor. Kim kazanıyor? AKP kazanıyor. Kasasına para dolduruyor. Akıl alacak gibi değil ya. Yani orta çağ hukuku bile değil bu. Bu daha da gerilerin hukuku.